Hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte HTML kodlama sürecinde kullanılan yaygın editörleri inceleyeceğiz. Birinci videomuzda temel HTML bilgilerini edindik ve şimdi sıra geldi bu bilgileri uygulamaya geçirmenin en etkili yollarını keşfetmeye. Bir web geliştirici olarak projelerinizi hayata geçirmek ve düzenlemek için doğru metin düzenleyiciyi seçmek oldukça önemlidir. Dilerseniz yavaş yavaş videoya geçelim. Editörler arasında ilk sırada Notepad var. Notepad, başlangıç seviyesindeki geliştiricilerin hızlı bir şekilde kod yazmalarını ve düzenlemelerini sağlayan ücretsiz bir metin düzenleyicisidir. İkinci sırada çoğumuzun bildiği ve bizim de eğitim sürecinde kullanacağımız Visual Studio Code var. Microsoft tarafından geliştirilen Visual Studio Code, güçlü özellikleri ve geniş eklenti desteğiyle öne çıkar. Hem başlangıç seviyesindeki kullanıcılar hem de deneyimli geliştiriciler için uygundur. Aynı zamanda çoklu dil desteği sunarak farklı projelerde kullanılabilir. Üçüncü sırada ise Sublime Text var. Sublime Text, hızlı ve hafif bir metin düzenleyici olarak bilinir. Gelişmiş özellikleri ve kullanıcı dostu arayüzü ile HTML, CSS ve JavaScript gibi dillerde rahatlıkla çalışabilirsiniz. Eklenti desteği sayesinde kişiselleştirilebilir bir deneyim sunar. Dördüncü ve son olarak Atom geliyor. Atom, açık kaynaklı bir metin düzenleyici olup GitHub tarafından geliştirilmiştir. Açık kaynaktan kastımız ise uygulama kodlarının herkese açık olması ve herkes tarafından düzenlenebiliyor olmasıdır. Kolayca özelleştirilebilir arayüzü ve otomatik tamamlama özellikleriyle dikkat çeker. Yine HTML geliştirmek için tercih edilebilecek güçlü bir editördür. Bu editörler arasından istediğinizi seçip kullanabilirsiniz. Sonuç olarak yazılan kodların hepsi aynı işlevi göreceği için siz hangi editörde daha rahatsanız onu kullanmanız yararınıza olacaktır. Bu videomuzun konusu HTML dilinde kullanılan yaygın editörlerdi. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.